Herkese merhaba, ben Mert. Bugün Abigail'i izledim. Bir vampir filmleri hayranı olarak gerçekten beğendiğimi söylemem gerek. Ee, kesinlikle çok eğlenceli bir film ortaya çıkarmış yönetmenlerimiz. Adlarına hemen bakayım, unuttum çünkü. <laughs> Ee, Çığlık ve beş, Çığlık beş ve altının yönetmenleri kendileri. Matt Bettinelli Olpin ve Tyler, G- Tyler Gillett. Ee, Çığlık beş ve altıyı çok beğenmesem de e, Abigail'i çok beğendiğimi söylemem lazım. Yani özellikle bir vampir hayranı olarak çok sev- sevdiğim için bu türü, vampir türünü. Bu filme de kesinlikle bayıldım, bayıldığımı söylemem lazım. Ee, konusundan bahsetmem gerekirse izlememiş olanlar için. Ee, dört beş arkadaş e, bir araya geliyor. Bir grup halinde oluşturuyorlar ve küçük bir kız kaçırıyorlar fidye için tabi. Ee, bu şekilde para peşinde koşuyorlar kısacası. Para için kızı kaçırıyorlar. Bir eve tıkıyorlar kızı. Ve başında bakıcılık yapmaya başlıyorlar yirmi dört saatliğine ve olaylar gelişiyor bu şekilde. Ve tabi başlarına ne musibet ettiklerinin farkında değiller o sırada tabi. Sadece sıradan bir küçük bir küçük bir kız olduğunu düşünüyorlar ama öyle değil tabi işin aslı. Ee, kesinlikle vampir türüne yeni şeyler kattığını söyleyebilirim. Ee, burada biraz spoiler vereceğim. İzlemediyseniz videoyu terk edebilirsiniz. Sonra izlersiniz. Filmi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, özellikle vampir dişlerinin tasarımı hoşuma gitti. Yani e, değişik bir şey yapmışlar. Dişler tamamını kapsıyor, ağzın falan böyle. Tasarım hoşuma gitti. Yani özgün özgün bir şey yapmaya çalıştıkları belli oluyor kesinlikle her yönden yani. Ee, vampirlerin güneşe maruz kaldıklarında patlamaları da hoşuma gitti diyebilirim. Bol kan kullanmaları, yani e, ellerini korkuya alıştırmamaları hoşuma gitti diyebilirim. Yani gore seviyesi, şiddet seviyesi fazlasıyla var. Ve bir vampir filminde kesinlikle olmalı yani. Yani bunların az olması benim hoşuma gitmez açıkçası bir vampir hayranı olarak. Yani ne kadar bol kullanılırsa bunlar bunlar e, o kadar eğlenceli olur, o kadar etkileyici olur bence yani. Ve oluyor, olmuş da kesinlikle yani. E, Abigail'in e, performansını da çok beğendim. Yani oyunculuk, oyunculuk bakımından, yani küçük bir kız olmasına rağmen gerçekten iyi iş çıkarmış. Bu filmden önce Matilda müzikalinde oynamış kendisi zaten. Oradan bir korku filmine geçmesi de ayrıca, ayrıca bir enteresanlık diyebilirim. Enteresanlık barındırıyor diyebilirim. Kendisini tebrik ediyorum. Adı da e, küçük oyuncumuzun Alisha Weir. Eminim e, gelecekte daha da iyi işlerde görürüz kendisini. Gerçekten yetenekli bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim.
Ee, filmin başrolünden başlayalım aslında. En önemli kişi o tabii ki. Ee, Melissa Barrera, e, Çığlık beş ve altıda kendisini e, çok beğenmiştim performansını. Gerçekten e, iyi bir Scream Queen, çığlık kraliçesi olduğunu söyleyebilirim. Yani e, hem oyunculuğuyla hem buradaki karakteriyle, duruşuyla, yani sert tavrıyla filan, yani filmi iyi taşımış kesinlikle. Diğer oyuncularla birlikte tabii. Yani burada bir sonuçta ortak bir çalışma mevcut. Yani filmi tek başına gö- götürdüğünü söyleyemeyiz ama e, tabii ki büyük bir çoğunluğunda önemli bir karakter olduğunu gösteriyor bize yani. Kesinlikle. Yani Joey karakteri kesinlikle gayet iyi yazılmış bir karakter. Diğer karakterler de öyle tabii. Ee, Dan Stevens'la devam edelim. Dan Stevens benim ee, gerçekten sevdiğim bir oyuncu. The Guest'te de kendisini çok beğenmiştim. Yani hani böyle psikopat tiplerin tam aranılacak oyuncusu diyebilirim. Yani her türlü çılgın rolü taşıyabilecek bir oyuncu. Burada kesinlikle öyle bir tipi oynuyor. Yani ne yaptığı belli olmayan, yani her an ne yapacağını kestiremeyeceğiniz bir karakteri canlandırıyor. Böyle sert çıkışları olsun, bağırışları, tarzı marzı kesinlikle ee, çok iyiydi. Deli oyunculuğu, deli, deli oyunculuğunu çok iyi yaptığını söyleyebilirim yani. Hani izlemesi çok keyifli bir oyuncu. Burada çok keyifliydi kendisi. Özellikle filmin sonlarına doğru iyice coşuyor. Yani karakter, spoiler var burada. Vampire dönüşünde tabii iyice coştuğunu söyleyebiliriz. Ee, sonlarında kendisini izlerken çok çok daha keyif aldığımı söylemem lazım. Ee, hatta karakterini öldüğüne de üzüldüm diyebilirim aslında yani. Hani bir yandan da hadi, hadi hani şöyle düşünmedim değil. Hani diğer karakterleri yan, yense mi diye düşünmedim değil yani. Yense üzülmezdim yani. Diğerlerini öldürse. Abigail'i mesela öldürmesini istedim. Yani çünkü film boyunca kendisine gıcık oluyoruz. Sevdiğimiz iki üç karakteri öldürüyor sonuçta bu kız, değil mi? O yüzden ölse üzülmez mi Abigail mesela yani. Yani Dan Stevenson Frank karakteri kazansa ben okeydim yani. <laughs> Ee, tabii Joey karakterinin ölmemesi iyi oldu. Melissa'nın ölmemesi iyi oldu tabii. Yani şimdi. <laughs> Ee, filmin bence en zayıf karakteri Rickles, yani Don Rickles karakteri karakteriydi. Yani Don Rickles lakaplı abimiz de siyah abimiz William Catlett oyuncunun adı. E, çünkü çok az görünüyor. Yani yani filme hiçbir şey katmıyor. Sıfır. Filme olan katkısı sıfır yani. Hani sadece ölü ölmek için, ilk ilk ölen kişi olmak için falan böyle koymuşlar adamı. O kadar. Hiçbir şey kattığı yok filme.
Ee, vallahi bu saydıklarımdan sonra en, en beğendiğim karakter tabii ki Kathryn Newton'un canlandırdığı Sammy karakteri oldu. Kendisi e, Lisa Frankenstein'da da müthişti. Burada da müthiş oynamış. Çok eğlenceli izlemesi kendisini. E, çok keyifli bir karakteri var burada. E, gerçekten e, komik sahnelerde yer aldığını söylemem lazım bu filmde de. Özellikle Angus, Angus Cloud'la olan o yatak odası sahnesi çok komikti. Yani Angus'un onu korkuttuğu sahne falan. Çok çok güldüm orada. Bayağı koptum yani, onu söylemem lazım. Ee, tabii burada Sammy'nin e, en çok coştuğu sahne, yani hipnoz altında olduğu sahne. Vampire dönüştükten sonraki sahnesi. Ee, orada çok iyi oynamış kendisi o sahnede özellikle. Yani dans edişi bilmem ne. Abigail olan senkronize dans sahnesi falan gerçekten çok iyi olmuş. Yani özgün bir sahne olduğunu söylemem lazım. Yani ayrıca daha önce bir vampirin bu şekilde hipnoz halinde kontrol altına girmesini daha önce görmediğimi hatırlıyorum ben. Hani insanlar tabii ki hipnoz olur vampirler tarafından ama bir vampirin bu şekilde kontrol altına girmesi, tam anlamıyla Abigail'in onu kontrol etmesi bir kukla gibi. Ee, böyle bir şey daha önce izlediğimi hatırlamıyorum ben açıkçası ama varsa öyle bir şey, daha önce daha başka filmlerde böyle bir şey varsa yazabilirsiniz yorumlara, izlerim ben de. Ee, ve tabii Sammy'nin Sammy'nin ölüm sahnesi de çok iyiydi. Yani hani oradan yansıma, güneşin yansımasıyla falan e, Joey'nin öldürmesi orada çok iyiydi yani. Hani <laughs> zaten Frank karakteri de Dan Stevens da aynı şekilde çok iyiydi. Nasıl yaptın falan tarzı bir tepki verdi orada, çok iyi orası da. Ee, neyse devam edelim. Burada e, Kevin Durant'in karakterine geçeceğim. Burada Peter karakterine geçeceğim. Kas gücü tamamen. Aptal kas gücü. Hani ama güzel oynamış Kevin Durant kesinlikle. Yani çok komikti bazı sahneleri, bazı yerlerde çok komikti kendisi. Yani filme bir katkısı var kesinlikle yani. Hani izlemesi keyifli olan karakterlerden bir tanesiydi bence. Ee, tabii Angus Cloud'a geçeyim burada şimdi. Ee, Angus Cloud e, kendisini Euphoria'da, Euphoria'da çok sevmiştim. O diziyi çok severim ben, Euphoria'yı. Ee, kendisini kaybetmek çok üzücü. Yani çok erken yaşta kaybettik. Çok erken yaşta vefat etti kendisi. Uyuşturucudan dolayı ne yazık ki. Yani keşke ölmeseydi de daha da iyi filmlerde görseydik kendisini. Yani bu filmde de tamamen Fez karakterinin birebir kopyasını oynuyor. Yani bir uyuşturucu bağımlısı bir tip oynuyor. Kendisini oynuyor aslında düşününce yani. Yani tamamen kendisini oynamış. Yani böyle sarhoş yürümeler, kafası güzel hareketler falan yapıyor bu filmde de. Yani rol de çok uzun değil zaten ama filme bir katkısı var kesinlikle gene diğer karakterler gibi.
Ee, komedi yönünü eklemiş filme kesinlikle. O yatak odası sahnesi özellikle. Ee, Sammy'ye yapıştığı sahneler falan çok iyiydi bence. Komikti bayağı. Kendisini izlemek, görmek güzeldi. Yani son kez görmek kendisini burada gerçekten hem üzücü hem de güzeldi kendisini izlemek kesinlikle. Yani filmin sonunda da zaten In Loving Memory Angus Cloud diye yazmaları, kendisini anmaları da güzeldi. Yani gerçi tabii anmasalar ayıp olurdu yani tabii. Yani İlla ki anmaları gerekiyordu yani isteseler de istemeseler de. Ee, filmin bir tane daha çok çok gereksiz, ya gereksiz demeyeyim de e, rolü çok kısa olan bir oyuncumuz vardı. Halbuki Giancarlo Esposito çok sevdiğimiz bir oyuncu. Breaking Bad dizisinden. Müthiş bir oyuncu. E, Gus karakterini müthiş oynamıştı orada Breaking Bad'de. Ama burada Lambert karakteriyle filme fazla bir şey kattığını söyleyemem. Yani burada e, Giancarlo yerine başka bir oyuncu oynasaydı çok da büyük bir kayıp olmazdı yani. Hani tamamen para için mi oynadı artık bilmiyorum. Ya da yönetmenlerle bir e, tanışıklığı mı vardı da rica üzerine mi oynadı bilmiyorum ama yani oynamasa da olurmuş. Yani çok az görünüyor çünkü. beş altı dakika, yedi dakika mı? Onu toplasan yani maksimum on dakika görünüyordur. Yani on dakika görünüyor mu ondan da emin değilim ama e, gene tabii kendisini görmek iyiydi yani. Yani sonuçta sevdiğimiz bir oyuncu yani. Ama bütün bu saydığım oyuncular arasında bir tane çok çok gereksiz, hem karakter olarak hem oyuncu olarak yani gereksiz bir, birisi vardı. O da Matthew Goode'un oynadığı Abigail'in babası rolü vardı. E, filmin sonunda çıkıyor biliyorsunuz. E, filme bir şey katmıyor. Yani filmin sonunda çıkmasa da olurdu yani. Hani eklemeseler de olurdu bu filme. Bir şey kaybetmezdi film kesinlikle yani. Hani. E, yani eklemişler. Bilmiyorum devam filmi için mi eklediler, göstermek istediler, tanı- karakteri tanıtmak amacıyla mı eklediler bilmiyorum ama yani bence olmasa da olurdu filmde yani. Bir şey kaybetmezdi film kesinlikle yani. Neyse, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yani e, kesinlikle tavsiye ediyorum bütün e, vampir film hayranlarına. Gerçi tavsiye ettiğim zaten anlamışsınızdır yani. Bu, zaman, bu zamana kadar e, film videonun sonuna kadar izlediyseniz zaten spoiler'da dayadım yani. <laughs> E, çünkü spoilersız çok bahsedilecek bir şey çıkmıyor ortaya. Hani video çok kısa oluyor hem. Yani kısa bir videoda çekmek istemedim açıkçası böyle bir güzel bir film için. Yani tamamen fikrimi belirtmek istediğim için bütün fikirlerimi böyle on dakika on iki dakikalık bir film video çekeyim dedim.
Ee, neyse teşekkür ediyorum izlediğiniz için tekrardan. Ee, umarım vampir türü gitgide gelişir ve daha da iyi filmler izleriz vampir konulu. Ee, teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.